Daha az kalmış zaten.
Okulda işler nasıl? İyi mi?
İyi iyi güzel. Seni çok özledim Grindelwald. Uzun zaman oldu.
Annesini çok özledim. Ne yapacağız?
Abi o kamerayı chat'in üstüne aldım.
Ne yapalım bir istersen.
Gel şuradan bana götten vur ya, gel.
Neyse tamam, devamlı izlemesek de olurmuş. Şey demiş ki X X R Q X R X okuyamadım ben bugün, isim okuma özürlüsüyüm. 13. ayı kutlamış ve bir yıl rozeti gelene kadar abone olmayacağım demiş. Bir yıl rozetini hemen getiriyoruz. Aşk olsun. 13. ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bir yıl rozeti yapalım. Execute lütfen notlarını al. Abla Unlost 6 F4 6 saatte bitirmiş, sonra bitiremezler. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani haklı da olabilirler. Oyunu hiç denemediğim için bir şey söyleyemeyeceğim. Kesin bir
Bize bir yalan söyler misin?
Şey.
Efendim, uzaya doğru gidiyoruz. Ekonomi uçuyor. Herkes çalışıyor. Üniversite öğrencisi hiç ortalıkta göremezsiniz. Ayakkabı boyacısı bile var maalesef. Uçalım uçalım hadi. Uçtuk uçtuk.
Bugün çok yakışıklısınız.
Fenerbahçe şampiyon olacak.
Hayvanlardan korkmuyorum. Seni çok seviyorum.
Seni seviyorum.
Oha abi.
Geldik evde yoktunuz, kargocular <laughs> hesabı.
Hayatımız yalan olmuş.
Çok zayıfım.
Ve bulunduğunuz bu bölge aslında uzaylılar istila edecek burayı.
Nereye?
Burayı.
Kim istila edecek?
Uzaylılar.
Bismillah, hoş geldin.
Mars'takiler, evet. Şu an biz Mars'tayız zaten.
ediyorum.
Evet.
Oxford okuyorum.
Hangi bölüm abi?
Tıp.
Çiçek satarak.
Evet. 5 dakikaya oradayım.
Bu arada bu videodan sonra ben oyun denemek istiyorum.
Bunu çok sık kullanıyor musunuz?
Hepimiz kullanıyoruz. Gene ben kullanıyorum tabii.
Bize bir yalan söyler misiniz?
Bir yalan söyleyeyim. Zaten hep söylüyorum da. İlkim sensin.
Nasıl yani?
Yani ilkim sensin. <laughs> Ne anlarsan.
Ya zaten ana dilim gibi yalan konuşuyorum. Hangi yalanımı söyleyeyim ki?
Bir tanesini.
Seni seviyorum.
Bize bir yalan söyler misiniz?
Uzaya çıktım.
Siz bize bir yalan söyleyin.
Mısır piramitlerini çalmışız zaten.
Kim çalmış abi?
Biz çalmışız.
Sen mi çaldın?
Evet.
Efendim bize bir yalan söyler misin?
Dün gökten kemik yağdı.
Çok güzel yalan.
Buradaki otel benimki.
Efendim?
Buradaki otel benimki.
Hangisi?
Yalan söylemek hiç güzel bir şey değil.
Aferin sana.
1, 2, 3. Aynen.
Sen başladın abi.
Sen başla abi.
Bize bir yalan söyler misiniz?
Nasıl bir yalan söyleyeyim abi?
O söylediğin şey yalan olsun abi. Bana yalan bir düşünceni söyle abi.
Ben biraz aptalım diyebilirim mesela. Ben Evet, bir aptal, bir gerizekalıyım mesela.
Aptal mısınız?
Diyebilirim mesela. Ben bir gerizekalıyım. Malım abi. Şerefsizim abi.
Bize bir yalan söyler misiniz?
Adam o kadar emin söyledi ki şu an yani emin olamadım. Doğruyu mu söylemeye çalıştı anlamadım. Doğum günüm normalde yarın arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Ama bugün yayın açtım çünkü yarın açamayacağım.
Yalan olabilir ama başlayabilirim. Zararlı bir şey ama yani yaşadığım hayat bunu gerektiriyor bence.
Ne?
Ki?
Uzun hikaye abi ya, sorma boşver.
Evliyim ben.
Öyle mi?
Neymiş?
Size bir yalan söyleyeyim mi?
Hadi giriyorum. Bu kadar kusursuz bir güzelliğe sahip olmak nasıl bir duygu? Kusursuz olduğunu düşünmediğim için bu soruyu.